Merhaba sevgili oğlaklar, Mayıs ayı burç yorumları videonuza hoş geldiniz. Bazı sağlıksal sorunlardan dolayı biraz videolar gecikti. O yüzden lütfen kusuruma bakmayınız. Ama Mayıs ayı zaten sekiz Mayıs'taki Boğa burcundaki yeni ay ile birlikte gümbür gümbür başlıyor ve bize bütün bereketini, bolluğunu, şifasını dağıtıyor olacak. Ee, o yüzden önemli tarihleri asla kaçırmadık. E, hepinizi videonun sonuna kadar özellikle dikkatlice dinlemenizi ve hangi alanda bu bolluğu, bereketi, şansı, fırsatı alıyorsunuz öğrenmenizi tavsiye ediyorum. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla WhatsApp olur, Instagram gibi ortamlardan paylaşmanızı rica ediyorum ki etkileşimimiz bol olsun. Ben de daha çok şevkleneyim ve size daha fazla videolarla geri dönüş yapayım, değil mi? Evet sevgili oğlaklar. Bu ay dedik ki bireysel anlamda çok güzel etkiler barındıran bir ay ki siz sekiz Mayıs'ta Boğa burcunda bir yeni ay olacak. Uranüs, Venüs ve Jüpiter destekle oldukça bize hadi diyecek. Hadi al bu bereketi, al bu şansı, al bu fırsatı kullan diyecek. O yüzden bu da sizin beşinci evinizde olacak ki eğer bekar bir Oğlak burcuysanız aşk kapıda. Aşık olmanız an meselesi. Sizin için güzel aşkın olacağı, hiç beklemediğiniz anda, girdiğiniz herhangi bir ortamda bir anda kendinize aşık olmuşken bulabilirsiniz sevgili oğlaklar. Ve tabii ki ama ben de zaten evliyim, çoluğum çocuğum var diyen bir Oğlak burcusunuz da çocuklarınızla ilgili güzel gelişmeler yine söz konusu. Onlarla ilgili eğitimleriyle ilgili olabilir, onların sağlığıyla ilgili olabilir. Çocuklarınızla güzel vakitler geçirmek için çok uygun zamanlar. Ama ben yeni evlendim, daha çocuğum yok, çocuk istiyorum diyen bir Oğlak burcuysanız da işte bu yeni ay sizin için tam zamanı. Hamilelik haberlerini patır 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 alacağız Oğlak burçlarından. Eğer hiç aklınızda yok ama aa, bir anda hamile mi kaldım diyorsunuz. İşte bu yeni ay sonrası bunlar da çok da mümkün olacak sizin için. Özellikle e, bu yeni ay ile birlikte hobilerinize e, daha oldukça vakit ayırabilirsiniz. Bir sanat dalına giriş yapabilirsiniz. Uzun zamandır işte resime mi beceriniz var ya da bir müzik aletine mi beceriniz var ya da bir fotoğraf mı çekmek istiyorsunuz? Bunlarla ilgili güzel gelişmeleri başlatabileceksiniz sevgili Oğlak burçları. Ee, aynı zamanda <clears throat> e, borsayla ilgili bir yatırım yapacaksınız. İşte bunlar için bu yeni ayı değerlendirebilirsiniz. Yapacağınız yatırımların daha çok artacağı zamanlar söz konusu olacak ki Venüs-Jüpiter kavuşumu sizin beşinci evinizde olacak. O yüzden yatırımlarla ilgili yapacağınız e, her bir yatırımdan daha da kat ve kat e, gelirini alabilirsiniz. Merkür'ün Boğa burcuna geçmesiyle birlikte eğitimsel, iletişimsel anlamda da yine oldukça destekleniyor olacaksınız. Çocuklarınızın eğitimiyle ilgili güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz sevgili Oğlak burçları.
Mars tüm ay boyunca Koç burcunda ilerleyecek. O yüzden ev, aile ile ilgili bazı gerginlikler, bazı tartışmalar söz konusu olabilir. Ev içinde yaşanabilecek bazı kazalar, sakarlıklar söz konusu olabilir. O yüzden ev içinde oluşabilecek önlemlere karşı lütfen dikkatlerinizi oldukça arttırın. E, babanızla ilgili bazı tartışmalar yine söz konusu olabilir. Güneş merkezli haritalar kullanıyoruz. Biz e, normalde yer merkezli harita kullanıp size bu bilgileri veriyoruz ama güneş hareketlerini ta- e, takip edebilmek için de güneş merkezli haritalardan faydalanıyoruz. E, güneş merkezli haritalarda Mars ve Satürn on yedi Mayıs'ta e, kavuşum yapacak ki bu artı eksi beş gün alabilirsiniz. Sizin üçüncü evinizde olacak. Yakın çevrenizle ilgili oluşabilecek bazı gerginlikler, yapacağınız kısa seyahatlerde oluşabilecek bazı aksaklıklar olabilir. İşte arabanızla gidiyorsanız Allah korusun yaşayacağınız bazı kazalar. Bunlara karşı açık bir dönem. Oldukça dikkatli olun. Yani bir seyahate çıkıyorsanız arabanızı kontrol ederek çıkın. İşte ya da bir iş seyahatine gideceksinizdir. İşte zamanlamanızı iyi ayarlayın. İşte geç kalabilirsiniz, gidemeyebilir, rötar yapar uçağınız gidemeyebilirsiniz gibi. Bunlara karşı dikkatli olmanızda fayda var. yirmi üç Mayıs'ta Yay burcunda bir dolunay olacak ki bu sizin on ikinci evinizde olacak. Yani bu zamanda birazcık daha böyle kendi içinize dönmek, ne istediğinizi anlamak gibi durumlar söz konusu olabilir. Sağlıkla ilgili kontrolleriniz varsa lütfen ihmal etmeyin. Bu zamanlarda e, sağlığınızla ilgili kontrollerinizi mutlaka ama mutlaka yaptırın. E, çünkü her, hiç beklenmedik bir e, sağlık sorunuyla karşılaşabilirsiniz. O yüzden e, bu yirmi üç Mayıs sonrasındaki dolunay civarında e, kendinizle ilgili sağlığınızı lütfen ihmal etmeyin. Arka planda çevrilen bazı konular önünüze dökülebilir. Bunlarla ilgili bazı gündemler söz konusu olabilir. Bunları öğrenebilirsiniz. Biraz daha mesela evden çalışma ihtimaliniz varsa belki bu dolunay sonrası birazcık daha evden çalışmak gibi durumlar yine söz konusu olabilir. yirmi Mayıs itibariyle Güneş İkizlere geçecek. yirmi üç Mayıs'ta Venüs İkizlere geçecek ve yirmi altı Mayıs'ta da Jüpiter İkizler Burcu'na geçecek ki bu da sizin altıncı evinizde olacak. Yani işle ilgili önümüzdeki bir yıl, çünkü Jüpiter iki bin yirmi beş Mayıs sonuna kadar İkizler Burcu'nda kalacak. Yani önümüzdeki bir yıl boyunca sizin için çok güzel işle ilgili fırsatlar, gelişmeler, terfiler söz konusu olacak sevgili Oğlak Burcu'lar. Bunları mutlaka değerlendirin. Mutlaka ihmal etmeyin. Bir terfi alabilirsiniz. Önemli bir işle ilgili bir görüşmeniz varsa bunları dile getirebilirsiniz. Aynı zamanda sağlıkla ilgili bir sıkıntınız varsa ya da hali hazırda devam eden bir sorununuz varsa bunlarla ilgili yine güzel gelişmeler söz konusu olabilir. Eğer bir evcil hayvan edinmek istiyorsanız ki yirmi üç Mayıs'ta Venüs'ün İkizler Burcu'na geçmesiyle birlikte mesela kedi özellikle Venüs, çünkü kediler çok fazla anlatır. Eğer bu tarz bir düşünceniz varsa da yine E, bunu değerlendirebilirsiniz ve hayvan sahibi olabilirsiniz sevgili Oğlak burçları. E, çok güzel bir ay, verimli bir ay. E, sizin için de güzel gelişmelerin olduğu bir ay. Lütfen değerlendirin. E, bu ay bireysel anlamda hepimizin desteklendiği bir ay. E, tarihleri not alın. Bunları değerlendirin ve güzel gelişmeler e, sizin için de söz konusu olsun. E, astrolojik açıdan belirtilen güzel gelişmeler siz harekete geçtiğinizde var olur. Oturduğumuz yerden hiçbir şey bizi bulmaz. O yüzden harekete geçin. Yapmak istedikleriniz noktasında destekleniyorsunuz. İnşallah hepiniz için de çok güzel bir ay olsun sevgili oğlaklar.